Evet, iki halkanın arasındaki farkı bulalım. Sence bu ne?
Calamari.
<laughs> Peki bu ne?
O da kalamari.
Onion rings and kalamar. Ama ikisi de aynı duruyor. Birisi daha koyu. Bu da Bükreş'te kumpir.
<laughs>
Yeni çıkmış. Bu da French fries. Evet, böyle aptalca bir video çektik ama çekmesek dayanamazdık.
Don't forget to subscribe.
<laughs> Evet, don't forget to subscribe. Evet. Bükreş'ten saygılar.
Welcome to my YouTube channel. Botox.
Evet, before and after meal. Evet, birazcık dağınık olabilir ama yedik, içtik, doyduk.
Eğlendim.
Şimdi bira zamanı.